Selamlar canım Photoshop tayfa. Şimdi ne kadar sikliyorsunuz meçhul ama uzun bir zamandır video atamadık, belki farkındasınızdır. Araya boktan bir yaz tatili, <laughs> okulumun kampı ve zamanı geldiğinde sizlerle paylaşacağım büyük çaplı bir iş girdi abi. Dolayısıyla online olmakta biraz zorlanmış olabilirim. Ama itiraf edeyim, kendi kendime shop yapmayı çok özlemişim. Yani bu ne demek? Ne anlama geliyor? Ağlamak yok. Şoka devam ki. Bakalım neler yaptık. Okay, bu sefer bir film esintisi olsun istedim abi şokta. Peki bu ne anlama geliyor? 1920-1080 piksellik bir sayfa açtık anlamına geliyor bu. Ama sonra üstlerden de biraz kırpıp keseceğiz ve iyice bokunu çıkaracağız. Sonunda ise çok güzel bir şey olacak. Şimdi bir süredir ekran kaydı almadığım için bir iki yerde küçük, minnak teknik arızalarla karşılaşmış olabilirim belki. Bir ihtimal. Just maybe. Bunları da baştan yapmak gibi salakça bir eylemde bulunmayıp belki de hiç olmamış gibi davranmış da olabilirim. Yani arada o şey orada yoktu, ne ara geldi anasını satayım, ne ara gitti amına koyayım falan demeyin. Bilin ki <laughs> bir takım işlemden geçerek geldi. Ama kaydı tutanağı yok. Teşekkürler, şoka devam. Hemen size kaşla göz arası şu akan kum tanelerini nasıl yaptığımı anlatayım. Az önce yaptık ya. Çok basit. Önce aynı renkte bir çizgi çekiyorsunuz. Ardından yukarıdaki filter menüsünden blur, oradan da motion blur'u seçiyorsunuz. Sonra hangi doğrultu ve sertlikte istiyorsanız ayarlıyorsunuz ve voila! Akıyor.
Bir de biraz da şoktan bahsedelim diyorum. Yani neyin nesi bu? Ne alaka? Nereden geldi abi bunlar? Arkadaşlar hani dışarı rengini çok sevdiğiniz bir çakmakla çıkarsınız da eve geldiğinizde o çakmak artık yoktur ya. Ne olmuş olabilir o çakmağa? Biraz da bundan konuşalım. Şimdi ya dızcı arkadaşlarınızdan biri dızlamıştır. Ki bu iyi bir senaryo. O çakmağı bir daha görebilirsiniz demek bu. Ya da onu bir daha hiç ama hiç göremeyeceğiniz bu mekana gelmiştir. Hoş geldiniz. Burası DİYAR-ÜL KAYIP. Peki neresi bu DİYAR-ÜL KAYIP? Bilinmiyor arkadaşlar. Belki sizin yatağınızın altı, belki de benim dolabımın arkasıdır. Burası zaman ve mekandan bağımsız, boyut algısının işlemediği, kumandanızın piliyle en sevdiğiniz çorabın tekinin aynı boyutta olabileceği, birden fazla girişi olan ama ve lakin çıkışı olmayan gizemli bir yer. Peki bu absürt, saçma sapan mekana sadece kaybolan nesneler mi geliyor sizce? Yoksa kaybolan alışkanlıkların, yitirilen hislerin, yıkılan hayallerin de bir yeri var mı bu mekanda?
Evet, var. E peki felsefe yapmayı biliyorsun dangalak, niye bunları koymadın resme diyeceksiniz. Ben de diyeceğim ki paşa gönlüm öyle istedi. <laughs> Klasik. <laughs> Ama her ne kadar bunu desem de haklısınız. Bunların da bir yeri olmalıydı burada. Ki var da zaten. Onları da koydum. Siz bunu düşüne durun. Ben de az sonra bu olayı bir açıklığa kavuşturayım o zaman. Bazen bazı şeyleri kaybedeceksiniz. Ne kadar arasanız da bulamayacaksınız abi. Bazen o kombinizle en çok uyan çorabınızın teki var ya, ortalıkta olmayacak. Dışarıda yürürken bir ara bazen canınız çok sigara içmek isteyecek ama çakmağınızı aradığınızda bulamayacaksınız. Bunlar basit şeyler ve fark etmesi kolay. Kaybolan onca şey içinde o çorabın teki, o bitmemiş silginiz, dış kapının anahtarı çok göze batabilir. Bu shopta da zaten hepsi açık seçik ortada. Ama gençler, bu diyara sadece nesneler gelmez demiştik. Buraya unuttuğunuz isimler gelir. Bir ara edindiğiniz ama artık uçup giden alışkanlıklarınız gelir. Bir zamanlar çok yoğun yaşadığınız ama artık nasıl bir şey olduğunu hatırlayamadığınız duygularınız, hisleriniz ve çocukluktan beri kurduğunuz ama gerçekleşmeyen hayalleriniz de gelir buraya. Ve bunlar öyle çoktur, öyle çoktur ki kum tanesi olsalar çöl olur. Ve her birinin kaybını düşünmek gerçekten çok zor arkadaşlar. Bu yüzden kaç tane olduklarını sayamazsınız bile. Önemsizleşirler insan gözünde. Bu yüzdendir hep kaybolan kumandanın kaybolan hislerinizden daha çok göze çarpması. Evet, uzun bir aradan sonra bir shop daha devirdik. Oradan girdik, buradan çıktık. Yine yaptığımız shop'u bir boşa sığdırdık ha. Abone olursanız çok tatlı kaçar. Bir like atsanız bayağı bir işime yarar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kaybolmamanız ve kaybetmemeniz dileğiyle. Yitito tadında bol Photoshop'lu günleriniz olsun canlarım. Seviliyorsunuz.